Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlayacağız. Ve Ark Survival Evolved serisine devam ediyoruz. Eğer bu videoya on bin like gelirse arkadaşlar, yani iki yüz gün sürecek. Stranded Deep serisine başlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Hadi şimdi oyunumuza geçelim. üç iki bir. Geç. Geçemedik. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. bir iki üç dört geç. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Ee, öncelikle burada silahlarımız var. Ve şurada bir tane tavuk var. Onu avlayacağız, sessiz olun. Şuradan hemen şeyimi alayım. Gidiyorum onu avlamaya. Evet, yakalayamadım. Yemeğimi alamadım. Neyse, mızrağımı geri alayım. Mızrağımı geri aldım. Şimdi evet arkadaşlar. Yakalayamadık. Olsun. Sana geleceğine mala gelsin. Evet. Şuradan hemen şöyle şeyimizi alalım. Çakmağımızı yakıyoruz, ateşimizi. Ha, siz görmüyorsunuz ama duman geliyor. Tamam. Ateşimiz yandı. Şunu şuraya koyalım. Evet. Şurada silahlarımız var.
Gel hadi. Aşağıda oyna gel.
Şöyle.
Baba çağırıyor gel. Hasan üşümeyelim gel. Eve gidelim.
Şöyle.
Gel orada oynayalım.
Bir tane çakıl taşımız var. Bunun ucuyla ateş yakabiliyoruz. Şöyle. Evet, ateşimiz yandı. Element toplama zamanı. Dünyanın en iyi elementi Caves.
Tamam lava mı geldi? Lavabosu gelmiş Cem abi. Lavabosu gelmiş.
Lan sessiz ol gerizekalı. Lan sessiz ol, video çekiyorum video.
Başka, başka, başka diyen senden güzelim mi var? Başka bir senden güzelim mi var? Uçtu kudurdu. Dünya aşka büründü başka. Başka diyen senden güzelim mi var? Şarkı söylediğimize göre artık devam edebiliriz. Evet. Çakmağımızı görüyorsunuz. Romantik vuruş. Rap müzik değil, bop yaparım. Bop bop hop. Hop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kaldım. Sen değil. Yani şok kaldım. Işık bana ödül almaya. Evet, ateşimiz yanıyor. Çakmağımızı da şuraya koyalım. Şöyle şurada bir tane elements var. Elements. Elements. Evet. Elements. Elementimiz. Bunu da koyalım. Arada böyle yapacağım videoda. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.